Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Bugün kar maymunlarını görmeye gidiyoruz. Heyecan dorukta.
Evet, Tokyo bizi soğuk ve yağmurlu bir günle karşıladı. Bu da demek oluyor ki gideceğimiz Nagano bölgesi de karlı olacak. İnşallah bakalım.
Kar maymunları turumuzun kalkacağı noktaya gitmek için Tokyo istasyonundayız.
Please insert your ID card in the tray.
Metroya binmek için gerekli olan IC kartlarımızı doldurmak için bilet dolum makinesinin önündeyiz.
チャージが完了しました。お取り忘れにご
Tıpkı bizdeki ulaşım kartları gibi bu kartlara da yükleme yaparak toplu ulaşımı çok rahat kullanabiliyorsunuz.
Tamam, yüklendi.
お取り忘れにご注意ください。
Otelimizden 40 dakikalık bir metro yolculuğuyla buluşma noktasına geldik. Bu love sembolünün önünde buluşuyoruz.
So please remember the color. Color is dark blue.
Bu arada
Dinlenme tesisinde size ücretsiz olarak sıcak su, soğuk su, sıcak yeşil çay, sıcak kavrulmuş pirinç çayı.
pirinç.
Şöyle minik bir bardakta böyle bir hizmeti var bu arkadaşların. Dinlenme tesisi de böyle bir alanı. Evet, şu an öğle yemeğindeyiz. Neydi? Sukiyaki.
Sukiyaki etini yemeye geldik.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Biraz pişecek galiba.
Bu böyle kaynıyor. Şurada biraz udon var.
Udon var, çorba,
Şurada bir miktar pirinç.
pirinç var, yumurta var, yeşil çay için.
Yumurta, bu yeşil çay için. Biraz da elma.
Afiyet olsun.
There are three restrooms area.
Evet, kar maymunlarını görmeye Jigokudani Nagano bölgesine geldik.
So that is the our plan today.
Burada kar var. Normal zaten kar maymunları karda oluyor.
Well.
Evet, kar maymunları için Jigokudani Kar Maymunları Parkı'na geldik.
Ve çok güzel kar yağıyor.
Çünkü kar maymun dediğin karda ortaya çıkar.
<laughs> İnşallah. Ön tarafı da çeksene, çok güzel.
Evet, rehberimiz önde. Biz de peşinden gidiyoruz. Ortam böyle. Ya Japonya'da Honda'nın muhtemelen Türkiye'de hiçbir zaman göremeyeceğimiz böyle enteresan modelleri var. Şuna bakın ya, çok tatlı. Aha.
Yılların hayali gerçek oluyor.
Evet, hadi bakalım.
Geliyor bir hayallere tık daha. Hadi bakalım. Japon bayrağı gibisin. Kırmızı ve beyaz.
<laughs>
Evet, nihayet geldik.
Evet, artık giriyoruz.
Evet, aşağıdan akan muhtemelen kaynak suyu. Kükürt kokuyor çünkü. Tamam.
Be careful. Burası kaplıcanın kaynağı. Sel bu. Bu arkamda gördüğünüz otel 1963 yılında kuruluyor ve aslında bir kaplıca oteli. Yan tarafta sıcak su da var. Dış mekana havuzlar yapıyorlar. Bu havuzlar insanlar için tabii. Ama bir tane yavru maymun insanları izleyip onları taklit edip havuza giriyor ve hoşuna gidiyor. Sonra yavaş yavaş onun ailesi havuza girmeye başlıyor. Derken klanı havuza girmeye başlıyor ve 1963 ve sonrasında bu Snow Monkey kar maymunu olayı artıyor. Olay böyle artınca maymunların girdiği havuzların olduğu bölge koruma altına alınıyor. Şimdi oraya doğru çıkacağız. Otel hala işletmesine de devam ediyor.
Around everywhere with a big old walking stick with some like
Tiplere bak, tiplere bak.
Oha, şuraya bak.
Merhaba gençler, nasılsınız? Aman tanrım. Ne yapıyorsunuz burada? Karla mı oynuyorsunuz siz? Sen karla mı oynuyorsun? Öleceğim heyecandan, öleceğim, öleceğim. Şuraya bak. <laughs> Allah'ım dünya güzelliği ya.
Şuradaki şu. Heh, demin bakıyordu.
あ、どうもどうも。
İlk önce bu havuzlar yapılırken insanlar girmiş ve maymunlar onları izliyormuş. Şimdi ise maymunlar havuza giriyor, insanlar onları izliyor.
Evet.
İşte evrim dediğimiz şey bu.
Tele tırmananı uygun. İnsanlarla hiç alakaları yok. Çok ilginç.
Ya arkadan minik geliyor bir tane.
Şurada bir abi var. Havuzda maymunlarla birlikte şu an. Aa, çok kıskanç.
Şu an Darwin teorisini tartışıyor olabilirler.
我也主要不是人家这个。